Efendim.
Hadi artık eve gidelim.
Alın skuterlarımızı gidelim hadi.
Tamam. Aldım.
Karşıdan karşıya geçerken bakın.
Tıp tıp tıp.
Sonra geçin.
Tıp tıp tıp.
Hadi gel Almina.
Hareket yapmayın yolda çocuklar. Çocuklar bir dakika, alacaklarım var bir iki tane. Alıp gelin. Çocuklar markete gidiyoruz.
Tamam.
Almira bak. Çuku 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 çuku.
Gel gel. Markete gelecekmiş.
Çocuklar size hadi dondurma alayım bari.
Yaşasın.
Oley. Ben de oturacağım.
Almira kalkar mısın?
Ben de oturacağım. Biz de oturmak istiyoruz. Gitmek istemiyoruz. Oturacağız.
Abla ben çok üşüdüm bu kıyafetle.
Hadi bu istemez.
Abla ben bu kıyafetlerle çok üşüdüm. Hemen eve gitmek istiyorum.
İşte yürü. Alalım şunu.
Hadi gel Almira, sen de otur.
Oturamam, orada daha yer yok.
Var.
Boş ver.
Dondurmanın ve sandviçin yeri yanı var.
Doğru ama boş ver. Hadi artık gidelim abla deyip.
Siz hadi dışarıda bekleyin, ben ödeyip geliyorum.
Tamam ablacık.
Merhaba.
Almira sen bir kalk. Siz dışarıda bekleyin, ben 2 dakika geliyorum.
Hadi gel bir şey. Bak bir kaykayını düşürmüş.
Aa, boş ver ama biz kaykay sürmeyi bilmiyoruz. Yapma. Yapma.
Geldim.
Abla Almina düştü.
Anne sen nasıl düştün bebeğim?
Başka birinin kaykayını buldum. Sonra onu sürmeyi denedim ve düştü.
Niye sürmeyi denedin ki? O senin değildi.
Çünkü nasıl sürüldüğünü çok merak ettim.
Eve gidince bakarız dedim. Sen benim kucağıma gel o zaman ama.
Hadi artık gidelim.
Hadi scooter sürebilecek derecesin.
Tamam ben kucağıma.
Ya artık scooter sürebilirsin.
Kucağıma. Kucağıma ya ne olur.
Tamam bir dakika alıyorum. Hadi gel.
Tamam.
Bir dakika. Scooter'ın nerede olacak?
Şurada bak.
Aylin de sen onun scooter'ını da taşır mısın?
Tamam abla. Ay aldım. Of.
Tamam hadi gidelim.
Abla nereye gidiyorsun? Abla.
Aa!
Ablam kayboldu. Ay abla.
Buraya karşıya geç.
Uhu.
Abla sen hoverboard kullanmayı ne zaman öğrendin?
Siz 5 yaşına girin, ben size hoverboard da alırım. Kaykay da alırım şuraya. Ama hoverboard'u da en az bir 8 yaşına kadar olmaz.
Scooter'ımı şuraya koyayım. Tamam.
Geldik çocuklar.
Ay.
Bakın bedava çanta da verdiler.
Evet abla.
Almina. Neredesin Almina? Tamam yukarı hadi yukarı yukarı yukarı.
Buradayım.
Aç kapıyı bir.
Geliyor, girelim hadi abla. Abla. Alo abla. Kilidi aç. Ay gir.
Gir. Tamam. Çocuklar hadi siz bir yıkanıyorsunuz.
Yaşasın, yıkanmayı çok seviyorum.
Hadi.
Geliyor.
Ama
Abla dur söyleyeyim be.
giyinmemiz lazım.
Gir. Almira sen soyunsun.
Abla hadi banyo yapalım.
Hadi. Almira ilk önce şey yıkanıyor.
Tamam. Beklerim.
Ben
Abla Almira hadi banyo yap. Almina.
Almira sen girme, Almira sen girme, yıkanıyor ablam. Pardon kardeşim. Hadi sen
abla, abla saçımı durular mısın?
yukarı çık. Almira sen yukarı çıkar mısın?
Tabii. Ay üşüyorum ya.
Abla saçımı durular mısın?
Hadi sen yıkandın şimdi.
Ay şurada hemen giyinsem.
Sen orada bekle kurulan iyicene, ben bir Almira'ya bakayım. Almira.
Geldim.
Sen de buradaki banyoda yıkan hadi.
Almina. Tamam.
Ya sen aşağıda yıkan. Almira'nın iş bitti. Al. Sen, Almira al, sen pijama getirdin. Sen bunları giy, saçını kurutalım, şey yapalım.
Abla ben de yıkandım.
Sabah olmuş. Biraz geçelim. Çocuklar hadi uyanın.
Uyandım.
Günaydın.
Saat 1'de sete gideceğiz.
Tamam. Abla giyindik biz.
Abla giyindik.
Tamam hadi aşağı gelin size.
Kaçta
Waffle Hemen.
Saat kaçta abla?
Saat 2'de.
Ha, tamam.
Alın bakalım waffle'larınızı.
Daha var.
Ben bugün burada oturacağım.
Ben de her zamanki gibi burada.
Yiyin. Aç kalmayın, sonra sette demeyin ben acıkmıyorum.
Abla ben yedim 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 yedim.
Abla ben bugün sadece muz yiyeceğim.
Ay düştüm.
Hayır.
Abla yere düştüm.
Yemeğini yiyeceğim. Çocuklar hadi sizi aşağıda bekliyorum.
Geldim.
Geldim.
Hadi gel. Ay. Her zaman da şu arabayı değiştir. Abla yürüyerek gitsek.
Geldim geldim.
Ben nereye oturacağım? Dur şuraya oturacağım. Dışarıya oturdum.
Uuu, çok güzel burası.
Gidiyoruz.
Abla ilk defa öne oturdum ya.
Ben de ilk defa arkaya oturdum.
Hep arkaya oturuyoruz biz.
Çocuk.
Hayır. Arkaya arabanın üstüne.
Doğru, mantıklı.
Sen bir daha oraya oturmuyorsun.
Uuu, ne güzel.
Sen niye oraya oturdun? Ha? Sizin öne oturduğunuzu bile bilmiyordum.
Ne yapalım?
Biz ya. Yuu, çok güzel.
Çocuklar hadi kalkın.
Bir dakika abla.